Arkadaşlar geçmiş geçmiştir. O olaylar yaşanmıştır, bitti. Kapatalım bu defteri.
Kapatmamız gerek.
Kapatmamız lazım. Bakın biz ne dedik biraz önce? Enerjiyiz. Biz enerjiyiz, okey.
Hı hı.
Şimdi bu şey gibi telefonlarda diyorlar ya, şu açık olan uygulamaları kapatın diyorlar.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Niye diyorlar?
Çünkü enerjiyi çekiyor.
Evet.
<chuckles> Bataryadan yiyor.
Şimdi evet bataryadan diyor.
<chuckles>
Şimdi ben de diyorum ki açık olan arka plandaki yani o negatif şeyler geçmiş geçmiş abi, kapat bunları, boş sayfa kalsın bugün. Onun için biz diyoruz ki bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Niye demiyoruz? Yarın yaratacağız, yaratacağız, yarattık. Yok. Biz bugünü önemsiyoruz. Şimdi.
Hı hı.
Şimdinin gücü diyorlar yani, yazmış adam, kitap yazmış. Şimdinin gücü diye. Biz de bunu diyoruz. Şu an önemli.
Hı hı.
Geçmiş geçmiş. Ha, geçmişi de silin atın demiyorum. Ondan ders çıkarın. Ne hatalar yaptınız? Mesela bir ikili ilişki. Bir şey oldu. Tamam. Ben mesela çok taviz verdim bu kişiye. Ben başta ne bileyim çok izin verdim bu şeyi ilerletmesine.
Sınırlarımı ihlal etti.
Evet. Veyahut da ben orada şu davranışı yanlış yaptım. Bunu seçmemeliydim. Bu kişiyle olmamalıydım. Okey, okey. Herkes hata yapıyor.
Hı hı.
Siz değilsiniz tek.
Çünkü insanız.
Tamam, okey. Zaten öğrenmek için biz bu dünyadayız. Öğrenmek için. Öğrendiniz mi? Aldınız mı dersinizi? Kapatın bu defteri. Ama bir dahaki ilişkide, bir dahaki şeyde o tecrübelerinizi kullanın. Ha, aynı hataları yaparsanız o zaman kötü. Onun için geçmişe takılmayalım.
Hı hı.
O bizim arka plandaki enerjimizi yer. Dediğim gibi telefonlardaki arka plandaki uygulamalar gibi. Onları kapatalım. O uygulamaları kapatalım.
Hı hı.
Arka plandaki negatif şeyleri kapatalım. Biz bugüne konsantre olalım. Sadece bugün önemli.
Hı hı.
İnanın, yarını yapmak istiyorsanız bugünü iyi üretmeniz lazım. Bugün maksimumunuzu kullanmanız lazım. Bugünü mükemmel yaparsak yarınlarımız mükemmeldir. Hiçbir şey de geç değil ha.